Günaydın arkadaşlar. Sabah suyuna geldik. Umarım güzel bir av olur. Geldi gene başımızın belası tosbağalar. Tosbağa geliyor. Tosbağa geliyor, tosbağa. Şerefsizler. Hem balığı kaçırırlar, hem yemine saldırırlar. Şöyle küçük bir mikrojik deneyelim. At bakalım jigini. Bekle tabana bir çöksün bakalım. bir, iki, üç. iki, üç. Altı. Aldı. Aldı. Evet. Bence de. İyi de basıyor ha. İstavrit. Hadi lan. <laughs> Ya bunlar da böyle hassas ya ağzı. Neredesiniz istavritler?
Yakında bastı. Kaçma lan. Ya arkadaş ya. Allah Allah. Aldı. Kaçmayın bak. Kaçmayın. Bekleteyim biraz daha.
Doldur doldur doldur.
Birini alalım da. Dur oğlum dur ya. Ha? Karidese dönüyorum bak, gaza getirdin beni.
Şimdi karidesin iğnesi hem irileri seçiyor. İğne de büyük olunca sağlam giriyor. Bu zaman.
Evet evet. Aldım. Daha inşallah kaçmaz ya. Of sürüye bak, arkasına atsana. <laughs> Bak bak bak. Huu. Lan bir dur bir dur bir dur.
Bak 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 Allah Allah, şunlara bak lan.
Gördün mü sürüyü?
Bana doğru geldiler.
He dedim ya sana. Fena bir sürü var. Kap, kaptın mı?
Bir defa ısırdı anlamadım.
Kedi benim balığı almış şerefsiz. <laughs> Kedi, kedi benim balıkları almış.
Gittim çantanın etrafında geziyordu. Kalktım kovaladım ama aldım mı almadım bilmiyorum. Almış. Şansı nasıl? Yine berrak mı, iyi mi?
İyi, fena değil.
Bu ne lan? Ne aldım ben öyle? İstavrit mi bu?
Hadi Can.
Hadi be.
İstavrit miydi?
Vallahi iyi de tasma. Bence değişik bir şeydi bu ya. İri istavritti muhtemelen.
İrilerinden olabilir.
Oo, çok güzeldi. Aldı. <laughs> Aldığını gördüm yemin ediyorum. Ya kaçmayın ya, yeter artık, sıkıldım vallahi. Vallahi sıkıldım. Yeter artık ya.
Bak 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 Can önündeler Can, sana doğru geliyorlar. Bak bak bak.
Kaçamayacaksın bu sefer. Ne balık kaçırdık ya. Gene aldım.
Hadi Can biraz ya.
Oğlum bu ne ya? Abi bu nasıl istavrit ya?
Bir palamut olabilir.
Abi böyle istavrit mi olur ya?
Palamut mu? Bir getir bakalım neyin nesi bu?
Abi deli bir şey bu. Bu nasıl ist- Bu nasıl istavrit ya?
Bak bak Halil'e olabilir. Bir al da görelim.
Yan mı yakalanıyor? Ne yapıyor? Yan yakalanmış yan. Aldım.
Ya bak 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 geliyor.
Aldım aldım. Gördün balığı.
Abi nasıl olur ya? Jilet gibi iğneler. Kaçamaz bundan ya. İmkansız ya. İri istavritler var ama.
Vallahi.
Aldım.
Hadi başlayacak başlayacak başlayacak.
Ya gene kaçtı mı?
Ama yemlendi galiba, şimdi şu an biraz duruşa geçti.
Yok, kaçmamış. Jig var mı yanında, vereyim mi?
Evet evet var, takıyorum.
Vay şerefsiz vay. Abi nasıl basıyor ya? <laughs> Sanki var ya. Kuzu gibi ya. Küçücük balık. Oo, peşindekilere bak, peşindekilere.
Peşindeler miydi?
Evet, dolu.
Hadi bakalım gel.
Tral aldım yalnız.
Jiglerle biraz toplayalım.
Tral tral bu.
İyi iyi. Yumurta döküyor.
İstavrit mi?
Yok, yengeç yumurta döküyor.
He.
Allah Allah.
Ne oldu?
Yok oldu gitti.
Gittiler. Gündoğusu da esmeye başladı. Kalk git diyorlar.
Yok oldu gitti abi.
Aldım bak, sen öyle dedin. <laughs>
Hadi be geldi ya. On
Ters aksiyon candır ya. Kaçma evladım. Kaçma çocuğum, gel buraya. Oba.